Onuncu Mektup. İki sualin cevabıdır. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Birincisi, otuzuncu sözün ikinci maksadının tahavvülat-ı zerrat tarifine dair olan uzun cümlesinin haşiyesidir. Kur'an-ı Hakîm'de İmam-ı Mübin ve Kitab-ı Mübin mükerrer yerlerde zikredilmiştir. Ehli tefsir ikisi birdir, bir kısmı ayrı ayrıdır demişler. Hakikatlarına dair beyanatları muhteliftir. Hulasa ilmi ilahinin ünvanları demişler. Fakat Kur'an'ın feyziyle şöyle kanaatim gelmiş ki, İmam-ı Mübin, ilim ve emri ilahinin bir nev'ine bir ünvandır ki, alem-i şehadetten ziyade alem-i gayba bakıyor. Yani zamanı halden ziyade mazi ve müstakbele nazar eder. Yani her şeyin vücudu zahirisinden ziyade aslına, nesline ve köklerine ve tohumlarına bakar, kaderi ilahinin bir defteridir. Şu defterin vücudu yirmi altıncı sözde hem onuncu sözün haşiyesinde ispat edilmiştir. Evet, şu İmam-ı Mübin bir nevi ilim ve emri ilahinin bir ünvanıdır. Yani eşyanın mebadileri ve kökleri ve asılları kemal-i intizamla eşyanın vücutlarını gayet sanatkârane intac etmesi cihetiyle elbette desatiri ilmi ilahinin bir defteriyle tanzim edildiğini gösteriyorlar. Ve eşyanın neticeleri, nesilleri, tohumları, ileride gelecek mevcudatın programlarını, fihristelerini tazammun ettiklerinden elbette evamir-i ilahiyenin bir küçük mecmuası olduğunu bildiriyorlar. Mesela bir çekirdek, bütün ağacın teşkilatını tanzim edecek olan programları ve fihristeleri ve o fihriste ve programları tayin eden o evamir-i tekviniyenin küçücük bir mücessemi hükmünde denilebilir. Elhasıl, madem İmam-ı Mübin, mazi ve müstakbelin ve alem-i gaybın etrafında dal budak salan şecere-i hilkatin bir programı, bir fihristesi hükmündedir. Şu manadaki İmam-ı Mübin, kader-i ilahinin bir defteri, bir mecmuayı desatiridir. O desatirin imlası ile ve hükmüyle zerrat, vücud-u eşyadaki hidematına ve harekatına sevk edilir. Ama Kitab-ı Mübin ise alem-i gaybdan ziyade alem-i şehadete bakar. Yani mazi ve müstakbelden ziyade zamanı hazıra nazar eder. Ve ilim ve emirden ziyade kudret ve irade-i ilahiyenin bir ünvanı, bir defteri, bir kitabıdır.
İmam-ı Mübin kader defteri ise Kitab-ı Mübin kudret defteridir. Yani her şeyin vücudunda, mahiyetinde ve sıfat ve şuunatında kemal-i sanat ve intizamları gösteriyor ki, bir kudret-i kamilenin desatiriyle ve bir irade-i nafizenin kavaniniyle vücut giydiriliyor. Suretleri tayin, teşhis edilip birer miktar-ı muayyen, birer şekli mahsus veriliyor. Demek o kudret ve iradenin külli ve umumi bir mecmuai kavanini, bir defteri ekberi vardır ki, her bir şeyin hususi vücutları ve mahsus suretleri ona göre biçilir, dikilir, giydirilir. İşte şu defterin vücudu, İmam-ı Mübin gibi kader ve cüz-i ihtiyari mesailinde ispat edilmiştir. Ehli gaflet ve dalalet ve felsefenin ahmaklığına bak ki, kudret-i fatıranın o levh-i mahfuzunu ve hikmet ve irade-i Rabbaniye'nin o basirane kitabının eşyadaki cilvesini, aksini, misalini hissetmişler, haşa tabiat namıyla tesmiye etmişler, körletmişler. İşte İmam-ı Mübin'in imlasıyla, yani kaderin hükmüyle ve düsturuyla kudret-i ilahiye icadı eşyada her biri birer ayet olan silsile-i mevcudatı, levh-i mahv isbat denilen zamanın sahife-i misaliyesinde yazıyor, icat ediyor, zerratı tahrik ediyor. Demek harekat-ı zerrat o kitabetten, o istinsahtan, mevcudat alemi gaybtan alemi şehadete ve ilimden kudrete geçmelerinde bir ihtizazdır, bir harekattır. Ama levh-i mahv isbatsa, sabit ve daim olan levh-i mahfuz-u azamın daire-i mümkinatta, yani mevt ve hayata, vücut ve fenaya daima mazhar olan eşyada mütebeddil bir defteri ve yazar bozar bir tahtasıdır ki, hakikati zaman odur. Evet, her şeyin bir hakikati olduğu gibi, zaman dediğimiz kainatta cereyan eden bir nehri azimin hakikati dahi levh-i mahv ispattaki kitabeti kudretin sahifesi ve mürekkebi hükmündedir. La ya'lemul gaybe illallah. İkinci sual, meydan-ı haşir nerededir? El cevap, vel ilmu indallah. Halık-ı Hakîm'in her şeyde gösterdiği hikmet-i âliye, hatta tek küçük bir şeye çok büyük hikmetleri takmasıyla tasrih derecesinde işaret ediyor ki, küre-i arz serseri yane vadi heva azim bir daireyi çizmiyor. Belki mühim bir şey etrafında dönüyor ve Meydan-ı Ekber'in daire-i muhitasını çiziyor, gösteriyor.
Ve bir meşher-i azimin etrafında gezip mahsulat-ı maneviyesini ona devrediyor ki, ileride o meşherde enzar-ı nas önünde gösterilecektir. Demek yirmi beş bin seneye karip bir daire-i muhitanın içinde rivayete binaen Şam-ı Şerif kıtası bir çekirdek hükmünde olarak o daireyi dolduracak bir meydan-ı haşir bastedilecektir. Küre-i arzın bütün manevi mahsulatı şimdilik perde-i gayb altında olan o meydanın defterlerine ve elvahlarına gönderiliyor ve ileride meydan açıldığı vakit sekenesini de yine o meydana dökecek. O manevi mahsulatları da gayipten şehadete geçecektir. Evet, küre-i arz bir tarla, bir çeşme, bir ölçek hükmünde olarak o meydanı ekberi dolduracak kadar mahsulat vermiş ve onu istiab edecek mahlukat ondan akmış ve onu imla edecek masnuat ondan çıkmış. Demek küre-i arz bir çekirdek ve meydan-ı haşir içindekilerle beraber bir ağaçtır, bir sümbüldür ve bir mahzendir. Evet, nasıl ki nurani bir nokta sür'ati hareketiyle nurani bir hat olur veya bir daire olur, öyle de küre-i arz süratli, hikmetli hareketiyle bir daire-i vücudun temessülüne ve o daire-i vücut mahsulatıyla beraber bir meydanı haşr-ı ekberin teşekkülüne medardır. Kul innemel ilmu indallah. El-Baki huvel Baki. Said Nursi.